Merhabalar, bugün sizlere vestibüler hipofonksiyondan bahsedeceğim. Vestibüler sistem iç kulak ve beynin denge ve göz hareketlerini kontrol eden kısımlarını içerir. Bu sistemde zamanla yaşlanma, travma veya bazı hastalıklar sonucu hasar görülürse eskisi kadar iyi çalışamaz ve fonksiyonunda azalmalar meydana gelir. Bunun sonucunda vertigo, sersemlik hissi, görme keskinliğinde azalma ve denge problemleri oluşabilir. Karanlık ve düzgün olmayan zeminlerde yürümek zorlaşır, kalabalık ortamlarda bulunmak sizi rahatsız edebilir ve aşırı yorgunluğa sebep olabilir. Şimdi sizlere evde uygulayabileceğiniz başlangıç düzeyinde birkaç egzersiz gösterelim. Dik ve rahat bir pozisyonda oturuyoruz. Başımızı yukarıya ve aşağıya doğru herhangi bir baş dönmesi yaratmayacak açılarda hareket ettiriyoruz. Bütün hareketleri 8 tekrarlı yapacağız ve günde 4 set uygulayacağız. 8 kez yaptıktan sonra başımızı sağa ve sola doğru çeviriyoruz. Daha sonra kolumuzu omuz hizasında kaldırıp baş parmağımızın tırnağına gözlerimizi sabitliyoruz ve parmağımızı sağa sola doğru hareket ettiriyoruz. Bu sırada gözümüz parmağımızı takip edecek. Diğer bir egzersizimizde aynı şekilde bu sefer yukarı ve aşağıya doğru hareket ettireceğiz. Bazı göz ve denge egzersizleri bu şikayetlerden kurtulmanıza yardımcı olur. Bunun için öncelikle detaylı bir değerlendirme yapmak gerekir. Şikayetleriniz ve değerlendirme sonuçlarınıza göre hazırlanacak bir egzersiz programı sizler için oldukça faydalı olacaktır. Verdiğimiz egzersizler dışında günlük hayatta ataklarınızı tetikleyen ani hareketlerden uzak durmalısınız. Gün içerisinde mümkün olduğunca su tüketmelisiniz. Su içmek işitme ve denge sağlığını korumaya yardımcı olur. Stres, anksiyete, depresyon gibi problemleriniz varsa bir uzmana danışmalısınız. Sosyal izolasyondan mümkün olduğunca uzak durmalısınız. Ne kadar hareketli olursanız dengeniz o kadar iyi olacaktır. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, varsa sorularınızı aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sağlıklı günler.